Herkese selam arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla daha karşınızdayım ve çok ama çok eğlenceli bir video çekiyoruz. Squid Game dizisini izleyenler yorumlarda belli etsin. Squid Game dizisindeki bir oyunu PUBG Mobile içerisinde yapacağız arkadaşlar. Hemen bilmeyenler için oyunu anlatıyorum. Ben şu görmüş olduğunuz ek binanın oraya gideceğim. Arkamı döneceğim. Arkamda zaten 35 tane kişi var. Ben küçük bir şarkı söyleyeceğim. Durduğum anda arkamı döneceğim ve hareket eden ölür. Ben onları görmeden onlar bir an önce buraya doğru gelmeye çalışacaklar. Ve ölmeden buraya kadar gelenlere Royal Pass veriyorum. Vallahi hiç acımıyorum. Royal Pass veriyorum. Squid Game'in yeni oyunlarını da çekmemi istiyorsanız hemen like yapıştırmayı unutmayın ve hala Egoist Pati kanalına abone değilseniz. Oha! Yo! Kaç yıl oldu be? Kaç yıllık kanal bu, hala abone değilsen de abone yapıştırmayı unutma. Squid Game dizisini de izlemediysen kesinlikle izlemen lazım. Arkadaşlar hazırsanız bir küçük zıplar mısınız? Çünkü son hareketleriniz olacak bunlar. Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Ekipten de kişiler var burada. Ekiptekiler bir ses çıkartın, tanısınlar sizi.
Alo.
Özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. Hazırsak başlatıyorum. Müzik durduğu anda herkes duracak.
Hazırız.
Pa pa papci. Hua, hua. Şurada bir keko. Şurada bir keko. Şurada hala etrafına bakan bir keko. Tamam. Başlıyorum. Pa pa papci. Hua. Aha gördüm.
Memo kıpırdadı. Memo kıpırdadı. Komutanım Memo kıpırdadı.
Ay kıpırdamadım, vallahi
Bir dakika.
Komutanım Memo kıpırdadı.
kıpırdamadım ya.
Memo hangi?
Lan benim olduğumu nereden biliyorsun?
Bu da hareket etti.
Abi dur dur abi.
Aa mal. <laughs>
Ulan misklik attım ya.
Memo zıpla bakayım, hangisi sensin?
Hayır zıplamam ki.
Oğlum hangisisin ona bakacağım.
<laughs> Bu.
Aha zıpladı.
Ya hayır hayır zıplamadım.
<laughs>
Zıplama gibi bir şey yok.
Dönüyorum, başlarım. Pa pa papci. Hua.
Aha. Aha bu büyük.
Aha. Aha canlar yanacak. Canlar yanacak. Ama başka göremiyorum ya. Arkadaşlar bilgisayarda olduğum için hassasiyetlerim doğru değil. Tam arkamı dönemiyorum. Pa pa papci.
Eyvah.
Allah'ım çok fazlalar. Şu öndeki yakalandı bu arada. Diğerlerini göremiyorum ya. Pa pa papci. Bir dakika.
Oğlum nasıl o kadar hızlı gidemiyorsunuz?
Göremez ki, göremez ki.
Şu gitti.
<laughs>
Abi hareket sensörüm zayıf kaldı buna. Pa pa papci. Lan nasıl?
Yok hareket yok. Sat.
Nasıl ya?
Seni avlamaya geliyoruz bak, farkında değilsin.
Seni yiyeceğiz birazdan haberin olsun.
Aha!
Oha!
<laughs> Ne yapıyoruz?
Enayi avi. Enayi avi.
Aa, testlere başladık.
Aha!
Testlere başladık. Bir dakika.
Aa, pekler geldi, pekler.
Pes benim olacak.
<laughs> Bu Royal Pass'i vermeyeceğim. Pa pa papci.
Oy!
<laughs>
Oy oy
Gitti.
Alacağım alacağım.
oy.
O Royal Pass'i alacağım oğlum, kaçamazsın.
<laughs> Pa pa papci.
Oy maşallah.
Ulan bak bu oynuyor ha. Bu dönüp duruyor.
Evet, sağa sola bakıyor.
Aha.
Ay.
<laughs>
Artık ne olur.
Oğlum şu en arkadakiler kim? Gelemedi hala. <laughs>
Ama bu hainlik.
Tamam ya korkudan.
Aa gitti.
Hayır, hayır ya.
Aptal!
Hayır ya.
Mal! <laughs>
En önde ben vardım, ben alacaktım ya.
Ya.
O Royal Pass'i aldım.
Pa pa papci. Şu gitti.
Aha.
Esmer Pati GG. Pa pa papci.
Ya.
Hayır.
<laughs>
Aa, aha. Makine bozuldu arkadaşlar. Makine bozuldu. Hızlandı makine.
Aha! Lan kim yürüdü görmüyorum. Pa pa papci. Ya! Ya! Sinir oluyorum.
Aldım.
Hayır. Pazartesi hangi gün oldu? Aha buldum. <laughs>
<laughs> Ya saçmalama.
Hayır ya.
Allah.
Ama hile bu.
Öyle bir şey mi var?
Şimdi hazır mıyız arkadaşlar?
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Hadi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben şurada iki tane hareket eden enayi gör. Ah bir tane daha vardı arkamda ya. Bir tane daha vardı. Pa pa papçı.
Hayır.
Yo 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 yo.
Hayır.
Bu da gitti. Aa manitam.
Aa, ben hareket etmemişim.
Manitam etmiştir. Etmiştir. Dedektör yanılmaz. Dedektör yanılmaz. Pa pa papçı. Ah! Lan! Kim söylemedi mi? Pa pa papçı. Ya duyuyorum ama görmüyorum. Pa pa papçı. Hayır! Bu geliyor. Buna bir bahane bulmam lazım. Şuna bir bahane bulmam lazım. Pazartesi, salı. Yemediler, yemediler.
Yemedi. Bu sefer yemedi.
<laughs> Bir dakika orada bir enayi gördüm. Bir adım uğruna öldü. Aa mal!
Abi abi ya.
Mal! <laughs>
Nasıl görüyorsun beni? Saçmalama arkandan.
Dedektör bu. Bu dedektör kardeşim. Bu dedektör böyle. Pa pa papçı.
Aa bir kazanan var.
Aga gitti bir Alpes. Gitti bir tane. Pa pa papçı.
Eyvah 2 oldu.
Hayır. Hayır, engelleyemiyorum. Pa pa papci. Aha.
Aha.
Vallahi buldum. Vallahi buldum. Pa pa papci. Aha.
Ay o ne öyle?
Pa pa papci. Abi. Yakalanıyorlardı. Pa pa papci. Ah, kaç girdi?
2 hala 2 daha hala 2.
Aa! Pa pa papci. Ya oynasanıza be. Pa pa papci. Lan! Hareket ediyor mu bunlar? Psikolojim bozuldu. Hua. Pa pa papci. Aa!
Aa 3 oldu.
Bu hile yaptı, hayır.
3 oldu.
Gördüm bunu geçer ki.
Gitti.
Lan! Lan hangisiydi o?
Gitti gitti gitti.
Allah kahretsin.
Geçmiş olsun.
Pa pa papci. Son 15 saniye. Çato say sen.
Tamam.
Pa pa papci.
14. 10.
Pa pa papci. Lan şurada çalı var, görmüyor musun ki o puştu? Pa pa papci.
4. 3.
Pa pa papci.
2. 1. 0.
Numara 32 eliminated. Kazananlara helal. Ebesine ki 3 kişi kazandı ya. Kim bunlar? Arda, Vortex ve Arslan benden Royal Pass kazandı. Bir tık canım sıkıldı. Gerçekten bir keyfim kaçtı. Arkadaşlar bu sefer ben de yarışacağım. Vallahi ben de yarışacağım. Kim ebe olmak istiyor bizden?
Ben.
Ya bu Memişko şerefsiz ebe olsun istemezdim ama.
<laughs>
Memişko ebe arkadaşlar.
Bence Memişko maketi.
Bu sefer ben de yarışıyorum. Bu heyecanı bu sefer ben de yarışmacı olarak tamamlamak istiyorum. Bu arada siz de bizlerle beraber oynamak istiyorsanız Discord adresimiz açıklamalarda var. Discord'a gelip bizlerle beraber oynayabilirsiniz. Hatta bunu canlı yayında bir tur daha yapmayı düşünüyorum. Canlı yayınlarda her gün saat 7'de Nono Live'de arkadaşlar. Ekranda da çıktı. Çıktı mı lan çatı, koyduk mu oraya?
Çıktı.
Tamam, Nono Live'de her gün 7'de yayındayız arkadaşlar. Siz de gelip bizlerle oynayabilirsiniz. Saklambaç vesaire yapıyoruz. Memişko hazırsan başlayalım.
Hazırım. O zaman ben başlatıyorum. Bir saniye, sen yarışmacısın kardeşim. Hemen hemen başlatıyorum. Pa pa papci.
Aa çok gergin lan. Ay!
Bir daha dur, yeni başladık. Pa pa papci.
Ya!
Aha.
Aa!
Memişko ölmemiş ol.
Hayır! Hayır! Yanımdaki öldü.
Pa pa papci.
Ah!
Ha.
Oğlum o ne ya?
Öyle hızlı söyleme. Yavaş lan.
O ne ya?
Hayır, biraz böyle olmaz.
Söylemeyelim.
Melodi yok ya.
Bizde melodi böyle.
Biraz melodi ya.
Biz rapçiyiz, belki hızlı hızlı söylüyoruz.
Oha!
Hop.
Acımasız adam, acımasız ya.
Pa pa papci. Aha.
Hayır!
Ay, aklım gidiyor.
Kardeşim.
Hop bir tane burada.
Hayır.
Hayır.
Bir tane burada.
Lan hareket etmedim.
Bir dakika durun.
Yemin ederim yürümedim ya.
Durun. Durun durun durun.
Pa.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Oğlum gerçekten inanılmaz gergin değil mi ya?
Çok.
Bak yemin ediyorum filmdeki dizidekini izlerken böyle aman falan diyorum ama burada bile çok heyecanlandım. Devam.
Asıl burada çok heyecanlı. <laughs> Pa pa papci. Aha.
Aha.
Ah!
Çok korkuyorum.
Aha.
Sıkma sıkma.
Aha. Gel bakalım buraya. Hop. Pa.
Ah!
<laughs>
Pa pa. Aha.
Lan öyle mi olur? Hayır!
<laughs>
Hayır manitam!
Hop.
Seni bitireceğim oğlum.
Pa pa papci.
Lan ne ara?
Aha.
Ay! İzleyici düştü.
Kardeşim tuzak bulanı bulmak zor. Aha.
Kameraman düştü. Kameramanı vurun. <laughs>
Hayır, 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 kamerama
<laughs>
Kameraman gitti.
dokunma.
Kameraman hareket etti.
Dokunmayın kamerama, hayır, hayır.
<laughs> Kameraman nerede? Ha, kameraman geldi.
Buradayım, buradayım, sorun yok, devam, devam.
<laughs>
Mobeseler çalışıyor, devam.
O zaman Patişko. Aha.
<laughs>
Aha.
Aa, çıkıyor ya.
Fatişko mu? Bundan sonra Fatişko olsun benim.
Altıma sıçtım. Altıma sıçtım. Ay! Bir de şerefsiz kar 98'de vuruyor. İyice psikoloji bozuyor.
<laughs> Çok eğlenceli. Aynı Fice'deki gibi, dizideki gibi. Pa pa papci. Aha.
Lan az yürüyeyim, yürüyemiyorum.
<laughs>
Kulağımın dibinde geçiyor, çok geçiyor.
Ay!
Güzel. Pa pa papci. Hop gel bakayım kardeşim buraya. Lan ölmedi lan. Adam yürek yemiş de gelmiş.
Ay Arslan gitti. Arslan bir royale pass aldı. Yeter zaten. Ah Ahmet de gitti.
Vallahi yeter yeter yeter. Aa iyi. Bak arkadakiler hiç kıpırdamıyor. <laughs> Ne yapıyor?
Oğlum göt korkusundan hareket edemiyoruz ki.
Ben korku abi tek adım atıyorum.
Oğlum iki adım atın lan, o ne öyle?
Her seferinde tek adım atıyorum ben.
Lan bunlar en başta duruyor ya. <laughs>
<laughs> Pa pa papci. Hop. Eyvallah.
Memo yemin ediyorum ben hareket etmiyorum. Dünya dönüyor. Bak o kadar küçük hareket ediyorum ya. Esmer de gitti.
Bir tane daha geldi. Çok güzel, çok güzel. Biraz fantezi mi yapsam, ne yapsam ya şöyle. Pa pa papci.
Allah!
Aha gel lan.
Ay.
Ya yok yok yok, atma benim o.
Gel
Allah!
Ay. <laughs>
Ama ya.
Hayır.
Ama hareket bile etmedim ben.
Ölmedi bir de.
Hayır evladım.
Bir tane de şurada var, bir tane de şurada var.
Ha.
Şöyle.
Hayır Memo vallahi ben varım.
Bir tane şurada var.
Ulan ben değilmişim.
Bir dakika, bir dakika, o benim, hayır bir dakika, ben hareket etmedim Memo, hayır, yanlışım var.
Aa, etti etti. Ben ne yemeyeceğim kardeşim?
Memo hayır, bokumu ettim.
Aa kıpırdıyor bir de.
Lan seni var ya. Hayır ben etmedim.
Yürü lan yürü. Yürü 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 yürü. Ağlıyor bir de ya.
Ben bunu banlıyorum.
Terbiyesiz ahlaksız ya.
Ben bunu banlıyorum. Ben bunu banlıyorum.
Pa pa papci.
Hayır.
Aa, aa, gel lan buraya.
Ay. Ha.
Vuramadım.
Bir tane daha vurayım.
Lan çok... Aa dede öldü.
Oo.
<laughs>
O da gitti. Kaldı son 4 kişi. Pa pa PUBG. Hop, bir tane daha bakalım.
Oğlum arkadakiler hareket etsenize.
Arkadakiler kaldılar böyle korkudan çocuklar.
3 mü kaldık?
Bu arada zaman sınırı da var.
Kaldı son 3. Bu öndeki kim lan?
Evet.
Ben derim.
Sen hangisisin? Zıpla bakayım.
Aa oldu, aynen aynen.
<laughs> Pa pa patişko.
<laughs>
Ah be, çok hareket etti.
Hayır bitirmem lazım. Şu kadar kaldı. Şu kadar kaldı.
Çok eğlenceli. Pa pa PUBG.
Biliyordum. Baba yer mi bunları?
Aa. Pa pa PUBG. Aa.
Hayır.
Aa.
Hayır.
Son kaldı bir. Pa pa PUBG. Lan bu AFK mı bu?
Hayır ya.
Sabahtan beri aynı yerde oğlum bu.
Hayır ben göremiyorum da. Son bir
Kimdesin ben görmüyorum.
Pa
kişi. Son bir kişi kaldı.
pa pa PUBG. Lan?
Son 20 saniye. 19, 18.
Pa pa PUBG. Ay Allah.
Hayır. <laughs>
Zamanı çukur hepsinin. Senin var.
Arkadaşlar Bebişko'nun cimriliğini gördünüz. Kimseye Royal Pass. Ulan bana Royal Pass ver bari.
<laughs> Sen bana verdin mi?
Beni bile öldürdü. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Squid Game'in diğer oyunlarında oynamamızı istiyorsanız yorumlarda belirtin. Like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran. Bay bay. Memo şu kadar kalmıştı. Ağzına tükürüyorum. Şu kadar kalmış.